Neobux sitesine geliyoruz.
Cesur yeni doğanlar konusunda çok yeni.
Neobux nokta com. Buradan sağ üst köşede Register yazan butonu tıklıyorsunuz.
Yeni doğanları bizden farkını sorar.
Zaten burada yazıyor İngilizcesi New Registration, yani yeni kayıt, yeni üye kaydı.
İnsanlar Fikrimiz fiziki açıdan hiçbir zaman hayatımızdaki emrinden daha güçlü olamaz.
Username kullanıcı adınız olup buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ee, pasaport ve pasaportu tekrarlıyorsunuz şifrenizi.
Galiba
E-mail, e, e-mailinizi yazıyorsunuz.
onları bu yüzden yarattılar. Yeni doğan ordusu insan ordusu gibi denilen bir şey yapamaz.
Ve burada da Payza, yani eski adıyla AlertPay e, ya da PayPal ödemesi almak için, PayPal'a ya da Payza'ya ödeme alabilmek için e, e-mail adresinizi yazıyorsunuz.
Ama hiç değilse bu sorunların karşısında durabilir. Öncelikli olarak hatırlamamız gereken iki şey var. Sakın onların sizi tanımalarına izin vermeyin.
Ödemelerinizi bu iki sanal bankadan birine e, iki sanal bankadan birine ödeme yapılıyor.
Anındaysa. İkinci olarak da asla onların demeye çalışın. Bütün kuvvetlerle.
E, birth year, yani doğum yılınız, e, verification code, şu sağdaki kodu buraya girip daha sonra e, bütün sözleşmeyi okudum, kabul ediyorum butonuna tıklayıp continue deyip kaydınızı tamamlıyorsunuz.
Tabii ki kaybedersiniz. Sakın geri çekilin. Doğamlı.
İyi günler.
Arkadaşlar merhaba. Ee, sizlere bu videoda Neobux sistemini tanıtacağım. Neobux e, tıkla kazan sistemi. Reklamlara tıklayarak para kazanacağınız bir sistem. E, mantığı bu. Bu şekilde birçok site var. Fakat e, benim çok site denedim ama en dürüst ve mantıklı çalışan site bu bence. Onun için bunu tanıtıyorum. E, şimdi burada sitede reklamlar mevcut. Her gün böyle karşınıza reklamlar çıkıyor. Bunlara tıklayarak para kazanıyorsunuz. Nasıl oluyor derseniz şöyle bir tane tıklayalım. Tıkladığınız zaman e, sponsor firmanın reklamı çıkıyor. Şu altta da zaman çizgisi var. Bu da olduktan sonra e, burada işlemin onaylandığını, hesabınıza şu kadar paranın geçtiğini gösteriyor. Kapat deyip kapatıyorsunuz. Tıklayarak kazanmak bu şekilde. E, ayrıca e, diğer teklifler var şurada. Neopoints diyor. E, Neopoints site içinde kullanacağınız puanlar. E, bunlarla ne yapılıyor birazdan ona değineceğim. E, nasıl kazanacağınızı buradan gösterelim. Şurada teklifler var, ücretli ve ücretsiz olmak üzere. Buradan değişik değişik şeyler var. Ücretsizlere tıkladığınız zaman işte üç yüz otuz puan veriyor size. E, bir tane survey e, anket doldurmanız karşısında. Siteye üye olup bir anket doldurduğunuz takdirde bu kadar puan kazanacağınızı söylüyor.
Ee, üç puan kazan-, kazanabilirsiniz diyor. T V O diye bir program varmış. Bunu bilgisayarına indir-, indirerek diyor. Ee, iPhone'unuza diyor H R S uygulamasını kurup çalıştırdığınız zaman diyor yüz kırk yedi puan verecek diyor. Ee, Giripolis oyununa üye olduğunuz zaman on beş puan verecek diyor. Bunları böyle bu şekilde kazanıyorsunuz. Neocoins olayı bu. Neocoins olayı da Neocoins de normal para gibi. Ee, ama e, sadece bu tekliflerden kazanabileceğiniz. Burada bir sürü sponsor firmanın, e, bir sürü teklifleri oluyor. Onları işte buradan ücretsiz olanları yine veyahut da ücretli olanları nasıl isterseniz tıklayıp buradan yine benzer şeyler, işte program indirme, e, oyunlara üye olma veyahut da vesaire. Buradan kazanıyorsunuz. Neocoins'ler normal para gibi beş bin coins beş dolar yapıyor. E, ayrıca Mini Jobs diye bir teklifler var. E, asıl para kazandıran işler bunlar. Şu anda ama iş yok. E, şu gözükenler de açılmıyor zaten. Normalde tıkladığınız zaman şu anda iş yok diyor. Normalde burada şey çıkıyor. İşler de değişik değişik. Ee, biraz İngilizce isteyen, İngilizce olmasa da, e, yaparak deneme yanılma yöntemiyle öğrenebileceğiniz işler. İşte atıyorum fotoğrafların kategoriye ayırmak, e, veyahut da bilgisayar resmi veriyor size, link veriyor. Linkten fiyatının doğru olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Doğruysa doğru diyorsunuz. Yanlışsa geçerli olan fiyatı yazıyorsunuz. O tip işler. Onlar da değişiyor. dört sent veriyor, yedi sent veriyor. E, yirmi iki sent olan işler gördüm yani ben. Yeni olmama rağmen ben de. E, buradan ciddi para kazanan arkadaşlar var. Ben de, e, yeni olmama rağmen bir, bir işte böyle elli altmış tane yaptığım oldu. Ayrıca şöyle bir sistem var yine. E, burada referans sistemi. E, sizin <clears throat> linkinizle siteye üye olan kişilerden, e, onların tıklamalarından da para kazanıyorsunuz. Ayrıca e, şöyle bir şey var. Kiralık referans diye bir şey var. Şöyle göstereyim. Benim de üç tane kiralık referansım var. E, bu kişilerin tıklamalarından da para kazanıyorsunuz. Ben üç tane kiraladım. üç gün oldu. E, bir tanesi hiç tıklamamış. Bir tanesi dün tıklamıştı dört sefer. Bir tanesi de bugün tıklamış. E, şimdi tıklamayan kişiyi değiştirebiliyorsunuz. Şuradan.
Ayrıca bir meblağ ödeyip sıfır nokta sıfır yedi. Tıklamayanları bu şekilde değiştiriyorsunuz. Tıklayanların da zaten otuz günlük kiralıyorsunuz. Belli bir ücret karşılığı. otuz günden sonra uzatabiliyorsunuz. E burada amaç tıklayan kişileri elinizde tutmak. Tıklamayanları da değiştirmek. Bu kişi hiç tıklamazsa on beş gün içinde ücretsiz olarak sistem kendini değiştiriyor zaten. Ee, ama hani siz de değiştirebilirsiniz bunu direkt ücretini ödeyip. Ayrıca bir de direkt referanslar var. Direkt referanslarda para ödemiyorsunuz. Dediğim gibi sizin linkinize üye olan kişiler. Onları tıklamalarından zaten kazanıyorsunuz. E tabi direkt referans daha mantıklı oluyor ama e, tıklayan direkt referans bulmak lazım. Başka şöyle göstermek gerekirse mesela video video izleyin beş Neo Coins kazanın diyor. Şu videoyu tamamen izlediğimiz takdirde beş coin kazanıyoruz. Bu tip teklifler de çıkıyor. Şu an izlemeyeceğim ben bunu. Ee, genel olarak arkadaşlar bu şekilde e, mesaj atarsanız sorularınıza cevap verebilirim. Ee, videonun altındaki linkten de bloguma gidip e, oradan üye olabilirsiniz. Direkt linkten de üye olabilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar.